Bir soru belki sormayacağım ama Luyindama'nın sakatlık sonrasında eski performansını biraz arattığı kesin. Onun devri kapandı mı Galatasaray'da, yoksa bir sezon bu hazırlık kampını daha fit bir şekilde geçirip geri dönebilir mi?
Evet, dediğiniz gibi Luyindama sakatlık sonrası kendine gelemedi. Size olarak fizikli bir oyuncu olduğu için zaten toparlanması zaman aldı. Saha içerisinde oynadığı zaman, sakatlıktan döndüğü zamanlarda randıman veremedi takıma diyebiliriz. Ağır kaldı, hatalar yaptı, bireysel hatalar yaptı diyebiliriz. <laughs> Bunu da Galatasaray nitekim sonuçları gördü diyebiliriz. Bana göre evet, fiziksel olarak iyi, kafa toplarında iyi bir oyuncu ama Türkiye Ligi'nde Marco ile beraber tam uyum içerisinde olduğunu söyleyemeyiz. Hani daha da iyi olması gerekir diye düşünüyorum. Eğer Galatasaray'da oynuyorsanız. Bu Perulu stopere baktığımız zaman ben de çok fazla tanımıyorum ama hem stoper oynaması hem sol bek oynaması, böyle fonksiyonel oyuncuların olması takım için bir artıdır, avantajdır.
Hı hı.
Galatasaray'a baktığımız zaman özellikle bir Alanyaspor maçı sanırım hatırladığım kadarıyla stoperlerin olmaması. 3. 4. stoperin de Hatay değil mi?
Hatay.
Evet, Hatay maçı, doğru söylüyorsunuz. Oradaki Gedson Fernandes'in stoper oynatılması falan. Bunları eksi olarak bakabiliriz. Belki o maçlardan bir kazanılmış olsaydı bambaşka bir senaryo olurdu Galatasaray için diyebiliriz. Oyunda ama evet dediğiniz gibi ya bu Galatasaray hocanın tercihidir ama bu sezon istenilen performansı veremedi diyebiliriz.
Luis Abram da sol ayaklı bir sol stoper aslında, Marcao'ya tarzı olarak daha yakın. Acaba Marcao'yu satıp onu alma gibi bir plan da olabilir mi?
Oyuncuyu tanımıyorum. Oyuncuyla ilgili bir şey söyleyemem. Dolayısıyla hiç ağzımı açamam. Ama Marcao Luyindama ikilisinin Galatasaray'da bu sene 36 yaşındaki Donka formayı zaman zaman özellikle Luyindama'nın kaptırmış olması, sakatlıktan döndükten sonra da aynı performanssızlığı göstermiş olması kulübün, yönetimin, hocanın belli bir süre içerisinde tedirginliklerine sebep olmuştur. Marcao konusu da aynı şekilde. Marcao Luyindama'yı beraber satma ihtimali var mı bilmiyorum. Çünkü Galatasaray'da hiçbir cümlede hüküm kuramazsın. 19 Haziran'da bile seçimin yapılıp yapılmayacağını Sayın Cumhurbaşkanı'nın 31 Mayıs akşamındaki açıklaması belirleyecek. Yani biz hep beraber herkes seçim olur, seçim olur, ben de seçim olur diyenlerdenim de Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması içerisinde kongreler ertelenmiştir cümlesini duyduğun anda o bir ay demektir. Selamun aleyküm. Çünkü Galatasaray yönetimi an itibarıyla biz Eylül'e kadar buradayız diye geçen hafta Cumartesi gecesi konuştuk. Biz Eylül'e kadar buradayız, buradayız, buradayız diyorlar. O yüzden yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması bence gerçekten bu soruların cevabının içerisinde Galatasaray yönetimi adına. Bu Fenerbahçe işte geçer ama Fenerbahçe'nin kongresini ertelesen de olacak. Zaten Ali Koç başkan kalacak ki bir aday çıkmıyor doğru dürüst. Ama Galatasaray'da bütün bu katastrofinin içerisinde ortaya çıkan bir tek gerçek var.
Seçim yapılabilecek mi? 19 Haziran Cumartesi günü seçimi yaptığın zaman 6 aday var. Kimin kazanacağı Luyindama'nın ya da Marcao'nun satılıp satılmayacağı kadar çok değerli. Çünkü kazanacak insanların Fatih Hoca'da çalışıp çalışmayacağı da hepsinde başka başka soru işaretleri var.
Net kazanır diyebileceğiniz biri var mı?
Hayır, öyle bir şey zaten söyleyemem.
Çok zor tabii bunu söylemek.
Yani söylesem bile mümkün olmaz, yanlış olur. Ancak ki ben o hatayı bir kere yaptım, <laughs> hatta bir daha yapmam.
Kesin Dursun Özbek dediniz.
Kesin Dursun Özbek derim, rakam bile verdim. Dolayısıyla
Bilmiyorum yani, hatırlamıyorum ama tahminde bulundum.
o hatayı bir kere yaptım hayatımda.
Birçok kişi de yanıldı zaten.
Bir, şunu biliyorum ama. Yiğit Şardan, Metin Öztürk, Burak Elmas, Eşref Hamamcıoğlu, Işın Çelebi, bir de İbrahim Bey. Kim kazanırsa Fatih Hoca ile devam edip etmeyeceği konusunda yorumum ve tahminim var.
Hı hı.
Ama kimin kazanacağı konusunda tahminim yok.
Kim devam etmez?
Yiğit Şardan etmez. Eşref Hamamcıoğlu yani.
Belki edebilir.
Çünkü Eşref Bey'in vermiş olduğu, bizim radyoya gelip vermiş olduğu röportajda takım bütçesini 35,5 milyon euroya indirmek gibi bir taahhüdü var.
Hı hı.
Fatih Hoca 35,5 milyon içerisinde kalır mı? İki, Yiğit Bey %90 çalışmaz. Sebebi tek. Zaten bu yönetimin devamı. Eğer Fatih Hoca çalıştıysa Fatih Hoca'ya dönüp sorarız, hocam bunlarla nasıl çalışıyorsun deriz. Bir de Yiğit Bey'in listesi içerisinde iki Mustafa Cengiz döneminden yaklaşık 15-16 tane görev yapmış kişi var. Toplam büyük 44 kişilik listede.
Evet.
Dolayısıyla ayrıca Adnan Bey'in oğlu Kerem Bey var. O da Adnan Bey de Fatih Hoca ile Adnan Polat'tan bahsediyorum. Yıldızları barışık bir insan değil. Dolayısıyla şu ana kadar Burak Bey ve Metin Bey Fatih Hoca'da çalışırız diye güçlü bir şekilde bağıran insanlar.
Fatih Terim'in durumunun belirsiz olması da Galatasaray'daki önemli soru işaretlerinden bir tanesi. Böyle bir süreçten geçiyor olması kulübün neler getirebilir kısa ve orta vadede?
Ya tabii ki şu anda başkanın belli olmaması, hatta hocanın belli olmaması dediğiniz gibi sıkıntı. Yani Galatasaray belki şu anda şampiyona var, belki zamana var gibi diyebiliriz ama yapılacak transfer, gidecek oyuncular, sanırım çok fazla kiralık oyuncu da var. Onların gitmesi, kalması.
Evet. Sözleşmesi bitenler var.
12 kişi var toplam kontrat.
Yani evet, bunlar Galatasaray açısından sıkıntı diyebiliriz. Bunların bir an önce hocanın ve başkanın belirlenmesi ve sonrasında devam edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani futbolcular olsun, hoca açısından sıkıntılı bir süreç yaşanacaktır. Çünkü ne kadar erken hamleler yaparsanız, transferlerinizi tamamlarsanız, kalacak ve gidecek oyuncuları belirlerseniz ona göre lige daha erken girersiniz. Bugün itibariyle baktığımız zaman Galatasaray'ın kadrosu zaten hani çok gidecek ve kalacak oyuncular olduğu için iskelet bir kadrosu da yok.
Evet.
Belki %70, %60 oranda bir iskelet kadrosu olsa onun üzerine tamamlama yapabilirsiniz ama bence Galatasaray'ın onun da olmadığını düşünüyorum. O yüzden sıkıntılı bir süreç.
Muslera garanti.
Önündeki iki stoper az önce konuştuk, garanti mi?
Değil.
Yedeklerine geçtim, iki stoper garanti mi? Emniyet Subabı Donk'un sözleşmesi bitti. Bir yıllıktı çünkü. Sağ bek DeAndre Yedlin garanti gibi. Sol bek ne Emre var ne Saracchi var.
Hı hı.
Merkez orta sahada Taylan garanti. 1. Emre Kılınç garanti 2. Akbaba garanti değil 3. Zaten olmasın da yani Akbaba'nın benim gözümdeki toplam TL değeri yıllık 1 milyon lira falan olması lazım. Sağ tarafta Feghouli garanti mi değil ama takımın oyuncusu. Arda garanti mi? Kontratı bitti galiba. Otomatik yenilendi mi bilmiyorum.
Evet, bitti.
Bitti. Kerem Aktürkoğlu garanti. Sayalım işte, şu anda aklıma gelmiyor yani.
Yani gerçekten az var garanti oyuncu.
Ama İbrahim'in dediği gibi kadronun yarın maça çıkacak olsak 5 oyuncusu garanti mi? Şu anda soru işareti.
Emre Kılınç var.
Emre Kılınç, Muslera, Marka Luyindama belki en değerli oyuncular haline gelecek ama kalması için değil, gitmesi için değerlenecekler.
Mustafa Muhammed.
Yedlin yandan garanti değil.
Şu an garanti. Aralığa kadar garanti.
Peki.
Parasını yatırırsan sonrası da garanti.
Ya if close'lu yani.
Evet.
Parasını yatırırsan.
Ama hayır, şu an garanti. Aralığa kadar sıkıntı yok.
Soru. İlk Galatasaray'ın Avrupa Kupası maçında Mustafa Muhammed var mı? Yok. Afrika Kupası'nda.
Evet.
Diagne garanti mi? Değil. Onyekuru garanti mi? Değil.
Onyekuru'dan da sanki vazgeçilmiş gibi bir hava var.
O da doğru karar. Kim vazgeçerse benim için iyidir. Onyekuru çünkü Galatasaray Onyekuru çaresizliği diye burada kendimi yırttım aylar boyu. İki tane Antep'te gol atınca sen futboldan anlamıyorsun dediler. Evet, ben futboldan anlamıyorum. Benim derdim orada çünkü futbol değil. Onyekuru kötü bir oyuncu asla değil. Ama Galatasaray'ın 3 dönem aynı oyuncuyu transfer etme çaresizliğine hakkı yoktur. Bunu anlatmaya gayret ediyorum. Sen futbol anlamıyorsun. Anlamıyorum. Tamam.
İbrahim Toraman, Onyekuru Galatasaray'da özellikle ilk sezonda çok çok ciddi bir katkı verdi. Sonrasındaki o iki yeni dönemde o beklenen katkıyı veremedi ama
Unutma lafını. Bu sene alınmasının sebebi de geçen sene Fenerbahçe maçıdır.
Evet.
10 maç bir asist bu arada.
Ama önemli işler yaptı o maçta.
Bir maçtır.
evet.
Yani bir maçta.
10 maç bir asisttir geçen sene Onyekuru.
Neden böyle oldu? Oyuncu neden belki sözleşmesi uzatılır, belki bonservisi alınır noktasına geldi? İlk dönem hatırladığımız Onyekuru gerçekten çok farklı bir seviyedeydi.
Ya ben hep şöyle değerlendiriyorum oyuncuları. Onyekuru'ya baktığımız zaman bireysel özelliklerine hızlı, rakip takım arkasında koşu yapabilen oyuncu, birebir de adam eksiltebilen oyuncu, eğer arkasında geniş alan varsa bunu yapabilen bir oyuncu. Dediğiniz gibi geldiği maçta mesela ilk bu sene itibariyle Antep maçında.
Antep.